Değerli Dizi Yıldızları kanalımın izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için.